He? Günaydın mı diyorsun sen? He? Ne yapıyorsun? Lık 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 içtin suları. Uzun uzun içtin. Maşallah oğluma benim. Ay canım canım canım. Güzel oğlum benim, bir tanem. Annesinin kuzusu. Hayatım. Canımın içi. Canımın içi. Gidelim mi? Hatta mı gitmek istiyorsun sen he? Aman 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 aman. Gül pembe. Ah canım benim yavrum. Günaydın. Güzel bir hafta olsun inşallah arkadaşlar. Günaydın. Hepinizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız.
Bugünler de geçer diyoruz. Geçecek. Geçecek ve çok güzel günler gelecek. Ama
Hoş geldiniz tekrardan.
günleri güçlü bir şekilde geçiriyoruz.
İzleyenimiz şu anda yok ama olsun. Vallahi dün on üç bin kişi bizi izlemiş arkadaşlar. üç yayın toplamda kırk dokuz saat sizlerin sayesinde. kırk dokuz saat izlenme almışız.
Herkes çok üzüldü, herkes ağladı.
Bu arada abone sayımız da çok yükselmiş. yedi yüz otuz yedi kişiye çıktık diye düşünüyorum. Ee, dün bayağı bir olmuş yani. Bu hususta mutluyum açıkçası. BulMy. Ay BulMy, hay. Hay oğlum benim. Aa. Heh. Ha canım. Hani kim demiş konuşmaz diyerekten? Aa, fıstığını yerim ben senin. Annem benim. Günaydın, günaydın canım benim. Hı. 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 Hey annem benim. Ay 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 maşallah maşallah oğluma maşallah. Maşallah oğluma.
Her an yanımızdaydı.
Canımın içi güzel oğlum benim. Ay sakallarına da bakın, bu yaşlanmış.
Başkanı Özgür
Sen böyle değildin. Ne oldu sakallar Allah.
gündem için
<laughs> Çok da yakışıklı olacakmışsın sen. Sakallar böyle iyicene beyazlayınca. Aa, ah. Koca delikanlı mı oldun sen?
giriş döken iki milyon
He oğlum benim. Canım canım bir tanesi.
biri sınava sayılı günler kala babasını
Maşallah oğluma be. Maşallah maşallah.
demişti.
İyi ki varsın. Hi. Good morning, good night.
İlk yanındaydı.
Welcome.
Ferdi Zeyrek'in Nurcan Zeyrek de oradaydı.
Hi. Thanks.
Zor bir sınavdan geçiyoruz.
Burak, merhabalar.
Ama onlar
Adı BulMy canım, kanalın adı yavrum.
Onlar Ferdi Zeyrek'in ayağa kalkacak.
Burak yenisin herhalde. Senden bir şey rica edeyim.
Yine
Kanalımız ücretsiz, mobil ödeme yok.
tüm halkın Nehir Zeyrek sınava oğlu okula giden velilerle de sohbet etti.
Bizi seversen eğer abone olur musun? Bin abone olmaya ihtiyacımız var. Ah canım benim. Bulemi'den biraz bahsedeyim. Kanada asıllı kendisi.
Siyaset adamıydı. Özgür Özel'le birlikte
Sağ ol canım. Çok teşekkür ediyorum. Polonya'da dünyaya geldi. iki bin on beş doğumlu, Ekim ayında doğdu. Hak, hukuk, adalet diyenlerden. Bu da annesi gibi Ekim ayında dünyaya geldi. Terazi burcu. on senedir bizimle birlikte. Bir aylıkken almıştık. Çok seviyoruz. Ailemizin bir ferdi.
Evladımız yani Ferdi'nin emaneti hem
Bizim için. İyi ki var. Yalnız geç kaldığım için üzülüyorum. Keşke on yaşında canım. Keşke de, e, on sene önce bu yayını açsaydım.
birçok üniversite
Keşke o zamandan başlasaydım. Ona üzülüyorum. En azından her anını, e, yarın öbürsü gün izlemek üzere insan tabii izleyebilir miyim onu da bilmiyorum. Allah'ım ona çok uzun ömürler versin. Bana da uzun ömürler versin, ona bakabileyim. Benim için çok değerli. Hepimiz için çok değerli. Ailemizin bir ferdi.
olabilir mi? Ee, zordu gerçekten. Sonra işte
Günaydın Onurcuğum, hoş geldin. Dedik ki çıkmadan evvel bir <clears throat> evden açalım dedik. İlk başta shorty gibi çekecektim ama hadi dedim birazcık daha şey yapalım. Değil mi oğlum benim? Dışarıda da açarız dedim. Annesinin kuzusu.
günü daha normal geçti ama daha katsayısı
Gidelim mi? Gidelim mi oğlum? Aa, gözümün içine bakıyorsun bir tanem benim.
çok iyi geçti Nehir'in. Ee, böyle şeydi yani.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Günaydın.
Bir haldeydi.
Yusuf, merhaba, hoş geldin canım. Aleyküm selam canım.
Ile birlikte
Nasılsın, iyi misin? Birkaç gündür yoktun Yusuf.
gittik geldik sınava. Ee, sağ olsun gazeteci arkadaşlar rica etti.
Bizi izlemeye gelen arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz. Yayınımıza şu anda on bir kişi bizi izliyor. Dün muhteşemdi yayın. Dün hakikaten, e, diyebilirim ki kaç aydır ilk defa böyle muhteşem. Demek ki YouTube da bize öneriyor. E, bu hususta YouTube'a da teşekkür ediyoruz.
İyi bir üniversite olacak. Siz telefonun elinden tuttunuz, babalık yaptınız aslında.
on beş kişisiniz. İlke Tosun, Siyah İnci. <laughs> Sağ ol canım. İlkeciğim, bir tanecim. Kanalımıza yeni gelen arkadaşlar, kanalımız ücretsiz, parasız, mobil ödeme yok. Bir tıkla bizlere destek olursanız seviniriz. Aboneye ihtiyacımız var. Bin abone olmak istiyoruz arkadaşlar. Serpil'cim günaydın. Hoş geldin canım. Hoş geldin bir tanesi.
Öz eleştiri olarak Söyleyeyim.
İnşallah hepiniz sınıfınız geçmişsinizdir.
O zaman sahip çıkması
Geçmeyenler de üzülmesinler.
Soma'da da ama sonra unutuluyor.
Yani üzülmeyin diyorum.
Depremde de öyle oldu. Burada önemli olan
Mecburuz öyle demeye. Tabii ki ciddi bir kayıp oluyor. Kolay değil.
bence siyaset dediğin insanlık tarafında unutmamak ve götürmek lazım.
Ama başaracaksınız. İnşallah herkes geçmiştir sınıflarını. İnşallah e, sınava katılan, dünkü sınava katılan arkadaşlar da öğrenim hayatlarında istedikleri bölümlere yerleşirler.
Soma Mahkemesi'ni hatırlayın. Önünde beş kiloluk seksen yedi dönüm
Hepiniz için dua ediyorum. Çünkü hepiniz benim çocuklarımsınız. Sizleri çok seviyorum, tanımasam da.
yani işte
Her zaman diyorum. Ee, hani derler ya, Şenay'ın da bir şarkısı vardı.
dediği gibi
İnsanlar el ele tutuşsa,
bir de onlar kadar inatçı olmak lazım. O yüzden sadece bu konuda değil.
hayat bayram olsa.
Nehir bize emanet. Biz Manisa,
İnşallah bütün dünya el ele tutuşsa.
arkadaşları, ailesi, aile sahip çıkarız.
Öyle temennim o arkadaşlar.
Ama her konuda ilk böyle duyguların çok yüksek olduğu andaki meseleyi
Böyle gidelim mi?
Sayın Genel Başkan, şimdi Ferdi Zeyrek cenazesinde bir şey gördük biz.
Dışarı çıkmak istiyor musun? He? He yavrum?
Aslında hani biz de Ferdi Zeyrek, bu sizin yakınınız, arkadaşınız ya da nasıl bir kalp taşıdığınız, kalbinizde nasıl yaşadığınızı
Dışarı çıkmak istiyor musun? Arkadaşlar nereden bizi izliyorsanız yazın. Aboneyseniz abone olmanızı rica ediyorum.
o cenazede bir şey gördük. Neredeyse siyasi, mesela siz de arkadaşlar, siz de aslında çok deneyimli bir siyaset adamsınız.
Olduk derseniz sevinirim. Ee, yaş gruplarınız nedir?
Tabii ki ama şöyle bir şey gördük biz.
En azından sizleri tanımak adına.
Halka daha yakın olmak. Mesela Ferdi Zeyrek'in sembol sembolize ettiği ve o cenazede bütün Türkiye ağladı, herkes dualar yaptı.
Hangi şehirdesiniz? Hangi ülkedesiniz? Öyle değil mi?
Bir anlatır mısınız bize? Orada o cenazeden şimdi kimileri çekti, getirdi, kimileri işte öyle yaptı böyle.
Are you from?
Yani herkes kendince, kendi değerlerine göre e, sahip çıktı. Onu bir anlamamız gerekiyor bizim. Ya şöyle bir şey söyleyeyim. Yani bir kez Ferdi çok farklı birisi. Ama bunu genel olarak yani bu duyguyu ne yaratıyor derseniz bu duyguyu sahicilikten başka hiçbir şey yaratmaz. Ferdi olduğu gibi birisiydi.
Sağ ol canım. Ben de İstanbul'dayım Serpil'cim. Çok teşekkür ederim yavrum.
Şu kare var ya, ben bakarken de içim çok Alalım arkadaşlar.
Olduğun için. Sağ ol canım benim. Zerrin Sever, hoş geldin.
Bu kare bizim hayatımızdan bir kare.
Sanırım ilk kez geliyorsun kanalımıza. Nasılsın Zerrin'cim?
Türkiye'de oldu. Ne bileyim benim yatılı okuldan bir arkadaşım babasının tek oğlu, ablası var. Kalabalık
Abone olursanız kanalımıza, nereden abone oldunuz?
beş sene cezaevi İzmit'te.
Hangi şehirde yaşıyorsunuz?
Ben yıkadım ben.
Kanalımız ücretsizdir arkadaşlar.
Ama
Mobil ödeme falan hiçbir şey yok. No money.
bakarız cenaze
Bu katkıyı bize sağlarsanız sevinirim. bin aboneye ihtiyacımız var. Yani az kaldı, öyle söyleyeyim.
eşinin ve eşinin ailede tek erkek
Ee, tamamlamaya çalışıyoruz bin aboneyi.
Ferdi'nin yapması gereken bizim işimizi biz yaparız.
İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyoruz.
O an Ben baktım.
Genelde sokakta gezdirirken çekiyorum. Çıkmadan evvel dedim bir şey yapalım dedim. Çekelim dedim. Aslında short yapacaktım ama
Ben yaptım. Bu bizim Manisa'daki
biraz daha uzun tutalım dedim.
Özgür Özel.
Sağ ol canım benim. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Blami. Hay Blami, kalk. Kalk.
Siyaseti
Kalk anneciğim. Hadi gidelim. Kalk gidelim. Gidelim mi? Uyku mu var senin? He?
olman gerektiğin gibi
Ya hep yatıyorsun sen.
ben olduğum gibi siyaset yaptığım için
Vitaminleri var. on yaşında olduğu için. <clears throat> Pardon, özür dilerim.
mesela
Boğazlarım biraz rahatsız. Ee, şeyde kalıyoruz, ceyranda kalıyoruz. Klimalarda dokunuyor. Vitamin işte veriyorum.
ne problem
İştahını yerinde maşallah.
geçerken demişler ki
Ay ne güzel Zerrin. Seninkinin cinsi ne?
uğramışız. Kadınlar
Seninkinin cinsi ne? Ay canım benim.
yapıyorlar. Yapar mıyız? Kadınlar dedi ki şunu bir keser miyiz? Bir fotoğraf çektirelim bize anı olsun
Allah uzun ömürler versin Zerrin'cim köpeğine.
Kadın kooperatifi, kadın emeği değerlensin.
Herkesinkine, benimkine de. Değil mi canım benim?
Derecedeki o mitingleri
Süs köpeği olsun. Ne fark eder? Hepsi güzel. Hepsi bir tane.
Millet açken Özgür Özel gravyer yedi diye haber yaptı.
Haycan sevgisi bambaşka bir duygu arkadaşlar. Sahiplenmek bambaşka. Maşallah daha çok genç. Allah uzun ömürler versin inşallah. Beraber büyürsünüz. Ne güzel.
Değil, olduğumuz gibi siyaset yapıyoruz.
Değil mi Blami? <laughs> Ne oldu? <laughs> Sıcakladın mı sen? He?
İstanbul İl Başkanı'dır.
He? Sıcakladın mı sen?
Ankara'daki milletvekili, Türkiye
Orta boy. Anladım yavrum. Rengi ne renk?
olduğumuz gibi bütün samimiyetimizle, hatamızla, kusurumuzla ama olduğumuz gibi siyaset yapıyoruz. Bu mesela cenazede sizinle ilgili de Sayın Genel Başkan o kadar çok tweet atıldı ki şöyle. Şimdi siz de saklamadınız kendi duygularınızı.
Evet arkadaşlar. Dediğim gibi hayat bayram olsun hepimiz için.
Diyorlar. Sizin doğduğu bir gün, ağladığınız bir gün, yaşadığınız bütün duyguları gösterdiniz ya.
Hepinizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Kanalımızı şu an on dokuz kişi izliyor. Koyu turuncu. Anladım canım.
Eksik olmasınlar.
Anladım yavrum.
O iki günde onları takip etmedik ama sonradan öğrendik. Bu kadar e, çok fazla gündem olduğunu.
Çok tatlı oluyorlar onlar da. Biraz yaygaracı oluyorlar. Blumi ile karşı karşıya geliyorlar. Bizim burada da onlardan iki tane var.
Ben demişim ki konuşmamda.
<laughs> Ay Kartal. <laughs> Hoş geldin yayınımıza. <laughs> Annesi beyaz, babası siyahtı. İşte annesinden boynunda bir beyaz böyle bir tacı var. Parmak uçlarında biraz var.
Ne yapacağımı biliyorum.
Yat bakalım, yat. Hadi yat. Karpuz gibi bostanda büyü, olur mu?
Gözü arkada kalmasın.
Bu konuşmayı yapacak birine bu ülkeyi emanet edeceklerse alsınlar o yönetsin.
Kartal. Benimki Labrador yavrum, Kanada cins.
Orada ne yapacağız?
Kartalcığım.
Ben yani Ferdi gibi birini nereden bulacağız?
Bak boynundaki beyaz çıkmaya başladı. Yavrum, kanalımıza abone değilsen BulMy ve benim hatırıma abone olur musun?
Ne yapacağız? Hiç bilmiyorum deyip şey yapın. Bundan işte o köşeyi yazan, köşeyi yazan meseleyi anlamayan biz o köşeyi yazanlara yaranmaya çalışarak çok seçim kaybettik.
Bildirimleri de açık tutarsın. Mobil ödeme yok. Ücret yok. Parasız kanalımız. Ah canım benim Kartal yavrum, çok teşekkür ederim.
Bundan sonra etraflardan kaybettiğimiz olduğumuz gibi siyaset
Çok sağ ol canım benim. Bildirimler geldiğinde açık tutarsan, arzu edersen girersin. Bu arada şortilerimiz çok eğlenceli.
Kazandığımızda miş gibi olmak istemeyiz.
Tavsiye ederim şortileri izlemenizi.
Olduğumuz gibi görünürüz. Pekala başkanım. Şimdi tabii burada İmamoğlu konuşuyor diyebilirler.
Yüzerken, havuza girerken, denizde yüzerken, koşu yaparken çok güzel şortilerimiz var.
İmamoğlu kurmayları, kurmayları, belediye başkanları, işte Necati Özkan'dan tutun, Burhanettin Özkan'dan tutun, Aksoy'dan yani de var bugün efendim.
Keyif alacağınızı düşünüyorum. Sonbaharda gezintilerimiz var. Onlar çok güzel. Yaprakların böyle cümbüş, renk cümbüşleri.
Şöyle bir göstermek istiyorum.
Sizlere bazı şeyleri işte göstermek, yaşatmak adına çektik.
Şimdi bakın yirmi beş Aralık'ta AK Parti şeylerinde bugünkü sözcü gazetesinde işte Murat
Böyle yani arkadaşlar.
Dün, dün ziyaret ettim kendisini. Murat Ongun'u mu? Öyle mi?
Birazdan dışarı çıkacağız.
Dün biz genel programımızın dışında evet.
Sokakta gezip gezdirirken de.
E, Çorlu cezaevinde Murat Ongun'u ve e, Mehmet Pehlivan'ı son tutuklanan genç avukatımız. Evet. Sonra da
Evet canım, evet Serpil'cim. Bambaşka bir duygu.
cezaevinde üç tane arkadaşımız daha ziyaret ettik.
Çünkü niye biliyor musunuz? Yani koşulsuz bizlere kendilerini teslim ediyorlar.
Arkadaş. E, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne almış.
Yani yapacak hiçbir şey yok.
AK Parti döneminde Murat Ongun'la nerede sıkışmış var?
Biz vermezsek, beslemezsek bu hayvanlar nasıl yemek bulacak?
Hiç yan yana gelmeyecekler.
Değil mi? Yani inan ki çocuk konuşabiliyor, anlatabiliyor derdini.
Şimdi diyor ki ben Murat Ongun'u hiç sevmem bana diyor. Ben diyor ben sevmem C H P'li oy da vermedim bunları diyor.
Ama o Allah'ın dili var, kulağı var, ağzı var ama sessiz kulları, konuşamıyor.
Ama beni buraya koydular ve yazmışlar ki onun yakın İçeri sıkışma diyor, konuşmaya gelmedi.
Göz temasıyla anlayabiliyorsun.
Murat Ongun'la merhabam yok. Murat Ongun'un yakın ekibi.
Yok, yatıyor, uyuyor, uyuyor. Niye ölsün? Allah korusun, ağzından yel alsın Halil'cim benim.
Yakın ekibinde yazmışlar.
Aman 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 aman.
En sonunda çıkan itirafçıya tabii
Allah uzun ömürler versin oğluma. Değil mi çocuğum benim?
bu kişinin ismini Murat Ongun'un
Değil mi yavrum? Bazen ben de geliyorum, bakıyorum öyle uzanıyor.
bana diyor ki
Gözlerine bakıyorum, dürtüyorum, cevap vermiyor.
Parti oy da vermedim, sevmem bunları diyen adamın bazı yerini de bugün orada gördüm.
Sonra birden açıyor, ah bir seviniyorum. Korkuyorum öldü mü diyerekten. Allah korusun. Aman, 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 aman.
Yerini de orada gördüm.
Rica ederim, ne demek? Ne demek yavrum, olsun. Sen onu e, şey kötü niyetle sormadın ki.
Olacak. Efendim işte orada billboard işlerini yapan yerdeki her kademede kademi yazarken bir tane şef yazacaklar.
Yani rica ederim canım benim.
Bunun ismini verip iftira ettirmişler.
Evet arkadaşlar, Halil'cim kanalımıza abone misin?
Yanlışlıkla adam diyor ki Murat Ongun'la temasını herhangi bir şey ispatlasınlar, ben gideceğim.
Değilsen ana, abone olabilir misin? Rica etsem.
Bas kaydımız da sıfır diyor. Yani Baz istasyonlarına göre de bir kilometreden fazla bir araya tesadüfen de gelmemiş.
Öyle değil mi BulMy? Hadi kalk gidelim mi? Hadi kalk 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 kalk.
Mustafa'yı gayet
Hadi gidiyoruz. Hadi gel. Gel gel gel. Hadi kalk bakalım.
kendine inancı yüksek, morali yüksek.
Evet canım. Amin. İşte elimizden geldiğince yaşı da on yaşında olduğu için vitamin de oydu buydu. Yemeği de dikkat ediyoruz. Ee, takviyeleri var. Onları vermeye çalışıyoruz.
Elbette teslim
Aşılarını muntazam vurdurtmaya çalışıyoruz.
gösteriyor olanlara
Yani yapacak bir şey yok.
sorulması
Ee, emir Allah'tan ama Rabbim uzun ömürler hepimizinkine versin Allah'ım.
olarak
İnşallah canım benim. Çok sağ ol.
insani olarak çok anladığım
Gezdireceğim. Birazdan çıkacağım Halil.
şekilde duygusallaşıyor. Bunda
Çıkacağım yavrum. Gezdirmez olur muyum?
şu kadarını söyleyeyim.
Hayvan üzülür.
Büyük bir kumpasın içindeyiz.
Ne yapacak? Tuvaletini yapacak. Öyle değil mi canım benim?
İftiralarda bulunan itirafçı
Birazdan çıkıyoruz.
Soytekin'in
Meltem, Ala, merhaba, hoş geldin.
yalanlar var.
Nasılsın?
Onları desteklemek için bir şey yapalım der.
Aha, bir şey yazmıyorsun Meltem hala. S S S U Z Z çok mu küçüksün sen? Yoksa bize şaka mı yapıyorsun? Hı?
Taştan yüz tane ev verdiler diyor. Bak.
Aleyküm selam, hoş geldin canım. Evet, evde köpek besliyorum. Sen diyeceksin ki evde köpek beslenmez. Ama biz besliyoruz canım.
Konuştuk. Şunu söyleyeceğim. Kongrede evleri dağıttık ve kongreyi aldık diyorlar.
Benim gibi bir sürü insan köpek besliyor. Habibe Şeker, hoş geldin. İyi ki geldin.
Kirada oturuyor adam, evi yok.
İşte bir arkadaş eklendi de doğayla iç içe diye evde köpek mi besliyorsunuz diye sordu, cevap verdim.
Bir tanesini ispatlasınlar. Delegeye bir tane
Çünkü bazıları evde köpek beslenmez, öyle olmaz, böyle olmaz, melekler girmez gibi bazı şeyler söylüyorlar. Ben de onları anlatmaya çalışıyorum. Ne alaka yani, ne alaka?
haysiyetsizim, ispatlamayan haysiyet.
Sen demeyeceğini biliyorum da e, yine de e, söylüyorum. Yani senin için diye değil, gelenler için söylüyorum. Böyle şeylerle çok karşılaştım.
Artık satır satır. Şimdi normalde şunu
Bir aylıkken BulMy bizdeydi.
verildi diye haber
Bir aylıkken aldık. Bugün on yaşında.
isim koyacaksın oraya.
Hoş geldin Meltemciğim. Hoş geldin canım. Aleykümselam yavrum. on senedir bizim arkadaşımız, oğlumuz, çocuğumuz, kardeşimiz, her şeyimiz bizim. Ve çok seviyoruz onu.
Bu kişiye hatta MASAK raporun varsa bu kişinin ya da daireyi sattıysa aldığı para.
Öncülüğümüz o. Aynen.
Bu daire
Öncülüğümüz o arkadaşlar.
tapulu olması lazım ya satılmış parasının olması lazım.
Hadi gel gidelim. Kalk ama hadi artık. Darıldım sana. Kalk kalk kalk. Hadi kalk. Kalk bakayım. Kalk bakayım. T'ni görsünler. Bak Putin'in köpeğinin aynısıdır bu. Bu, Putin'in köpeğinin aynısıdır bu. Annesinin kuzusudur bu. Kuzudur bu. Kuzudur. Kuzudur.
Sen bu daireyi nereden aldın?
yirmi iki kişi kanalımızdasınız. Hoş geldiniz arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlarımız varsa kanalımıza abone olurlarsa çok sevinirim.
Arsızlık olmaz. Bu kadar yüzsüzlük olmaz. Yani o gazeteye bunları yap.
Aynen. Dışarıda da her şeyi yasakladılar. Barınaklarda hayvanlar yazık. Yani Polonya'da mesela her evde bir haycan vardır. İnsanlar gezdirirler. Sokakta bir kedi bile göremezsin. Ama hükümet mecbur etmiş. Herkes bir hayvan besleyecek, haycan besleyecek. Çıkarır herkes köpeğini gezdirir, evine getirir. Dışarıda bir şey bulamazsınız. Bütün her türlü şeyle sorumluluğu onların üzerindedir. Keşke bizde de böyle bir durum olmuş olsa. Kedi fark etmez, köpek fark etmez ama evde mutlaka olması gerekli. Şu an İstanbul'dayım, Türkiye'de yaşıyorum. Öğretim hayatı bitti, ee, öğrenim hayatı dolayısıyla geldik yavrum. Bizimle birlikte. Öyle değil mi BulMy? Öyle değil mi aşkım? Öyle değil mi canım? Bir şey söyleyeyim mi size? Hayatım boyunca hani insanlar işte eşlerine aşkım aşkım diyor ya. Yani ben böyle çekinirim, diyemem diye düşünürüm. Ama buna aşkım diyorum ilk defa. Aşkım, canım, bir tanem.
Bir görevi
Bir tanem, güzel oğlum benim.
olan, o yükü taşımak zorunda
O senin badem gözlerine maşallah diyorum. Bir tanecim benim.
bir görevlendirilmiş birisi. Kim yaptı bunu? yirmi üç Mart
Yo değil. O öyle bakış öyle, o bir tane, o bir tane, o bir tane. O o kadar güzel ki.
zulmedip
Kadife gibi tüyleri var. Değil mi yavrum?
giremesin diye.
Şimdi birazdan onu çıkaracağım arkadaşlar. yirmi üç kişi bizi izliyorsunuz. Roses, e, Rose, evet ben de bunu kullanırım. Bazı nicklerimde vardır. E, tabii ki bu kanalda değil, farklı kanallarda. E, gül, gülü çok severim, bayılırım. E, arkadaşlar, abone olmayan varsa Roses olursanız çok sevinirim. on yaşında Halil'cim, sen bizim kanalımıza üye misin? Değilsen abone olur musun? Mobil ödeme yok, para yok, bir şey yok. Sadece bir tıkla bize katkı yapacaksınız. Bu arada like yedide kalmış arkadaşlar. Like'larınızı da bekliyoruz. Sizleri çok seviyoruz.
Bir Cumhurbaşkanı
on yaşında, on, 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 iki bin on beş Ekim doğumlu. on yaşını Ekim'de bitirecek. Allah'ın izniyle. Değil mi yavrum? Ha, değil mi oğlum benim? Değil mi? Değil mi? Değil mi? İşte böyle arkadaşlar. Ben şimdi yayını kapatayım. Dışarı çıktığımda açayım. Arzu ederseniz girersiniz.
aday ofisi.
Ee, hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Çok sağ olun.
Kendi olacak. Şu anda onun yerine üç kişilik bir